Hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda Frankfurt'tayız. Frankfurt'un merkezi. Şu anda Ali Baba yanımda. Ali Baba biraz kendinden bahset. Burası yeni, yeni bir çocuk. Burası Ali Baba Kokoreç ve Tantuni. Hem Mersin'i getirdik hem de Ege'nin kokoreçini getirdik, değil mi? Ali Baba bir kendinden bahset, sonra buranın e, durumundan bahsedelim.
Efendim şimdi e, biz bu sokakta sokak lezzetlerinin eksik olduğuna inandık. E, ve onu sunmaya çalışıyoruz şu anda. E, bizim bu çevrede kokoreç, tantuni, midye, daha sonraki yapacağımız sürpriz yemekler, sokak lezzetleri yemekleri hepsini bu sokakta güzel bir şekilde hizmet vermeye çalışacağız.
Mesela midye var. Burada baktığım zaman kuru fasulye, yani aslında sulu yemekler, çorba hepsi birbirinden güzel. Ee, sokak kültürü şu anda çok yaygın aslında, ülkemizde de çok yaygın. Burada nasıl gidiyor?
Ee, ya iyi tanıtmaya çalışıyoruz özellikle yabancılara. Yani e, bizim buradaki e, toplumun yüzde doksanı bu mutfağı tanımıyor. Ama e, yiyen çok memnun. Arkadaşlarımız var burada her gün gelip düzenli şekilde tantuni, kokoreç yiyenler. Yani e, şu anda güzel, iyi.
Frankfurt'ta bir ilk herhalde.
Evet, Frankfurt'ta ilk.
İlk kokoreç ve e, böyle midye. E, burada her şeyi bir kendiniz yapıyorsunuz zaten.
Tabii ki her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Ben bir yandan da bakıyorum öyle.
Evet, yani kendi mamullerimiz. Elimizden geldiği şekilde en güzel şekilde hizmet etmeye çalışacağız Frankfurt'taki Türklere. Şimdi e, ben çocukluktan beri mutfaktayım. E, on sekiz yaşına kadar Türkiye'de güzel otellerde çalıştım. Ondan sonra burada geldik, İtalyan mutfağını öğrendim. Çin mutfağını öğrendim. Güzel bir güzel bir mutfak tecrübem var. Sonra da bazı şeyleri açtıktan sonra kendimizce güzel bir e, nasıl söyleyelim, ülkemizdeki lezzeti burada tanıtalım. Ben doğma büyüme Mersinliyim.
İyi bir usta olmak için, iyi bir e, aşçı olmak için ne yapmak lazım?
Sevgini koymak lazım. Aşk. Aşk ile.
Yani aşk ile gider bu iş diyorsun.
Tabii. Tabii ki.
Hani derler ya, evde oturan <laughs> ev hanımları da buradan onlara da bir şey. Her zaman hani aşkın e, tarifi yemeklerden geçer diye.
Ya felsefeci değiliz ama bildiğimiz bu yani. En güzel şekilde el lezzeti e, severek yapmak.
Yoksa ben kendim İtalyan mutfağının e, ayrı bir yerde de mekanım var. Ama bunu daha güzel yapacağıma inandığım için, yetiştiğim ilk e, branş bu olduğu için Türk mutfağında tantuni, sokak lezzetleri ve burada da bunu yapacağıma inanıyorum.
Peki e, kokoreç e, tabii Almanların böyle çok e, ağız tadında değil, yeni bu. Nasıl gelen Almanlar seviyor mu?
Ya e, şimdi cezbedici değil Almanlar için. Çünkü bunu tarif ettiğimizde e, insanların hemen kafasında farklı soru işaretleri doğuyor. Ama e, Almanlarda çok böyle büyük bir talep de yok zaten. Tantuniye karşı çok güzel bir e, talep var. Tantuninin lezzeti, yani onların daha çok fazla damak tadına hizmet ediyoruz. Daha fazla yabancı Asya kesimi kokoreci tavsiye ediyor.
Ha, burada zaten yabancı çok. Biz de bizim e, ülkemizdeki Türkler çok. Tabii. Bu bölgeye yakın olan muhakkak kokoreç, hani böyle vardır ya, böyle özlemişizdir böyle ekmek arası kokoreç. Yakın bölgede olanlar muhakkak buraya gelir. Evet şimdi e, sevgili Murat Usta gel. Ya merhaba. Murat Usta yanaş biraz yanıma doğru gel. Ha, bir kendinden bahset.
İsmim Murat, Mersin'den gelmeyim buraya. Burada Ali Baba ile beraber inşallah güzel şeyler yapmak için Frankfurt'a güzel bir tantuni kokoreç yedirebilmek için geldik. Şu ana kadar da sağ olsun her yiyen müşterimiz tekrar yanında arkadaşıyla, eşiyle, dostuyla geliyor. İnşallah böyle de devam edeceğiz. Kısaca kendim bu yani.
Sen e, bu iş için buraya geldin.
Evet.
Kaç yıldır aşçısın?
Aşağı yukarı doksan dört doksan beş yılından beri bu sektörün içindeyim.
Mersin'de mi?
Türkiye genelinde yaptığım Azerbaycan, işte Arnavutluk, Kıbrıs, birçok yerde de görevlerde bulundum. Otellerde yaptım ayrıca.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Biz on iki kişi çalışıyoruz.
Bayağı bir yoğun bir kadro.
Evet, evet. Yani çok şükür açtığımızdan beri de talep çok güzel, devam ediyor o şekilde. Ve güzel bir hizmet sunmamız için de bu kadar time ihtiyacımız var. Siz bizi keşfettiğiniz için çok teşekkür ederiz.